Herkese merhaba. Ben Nebi. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Free Fire oynuyoruz. Free Fire yok. Aslında çok güzel bir oyun. Ama beğenenlere güzel. Beğenmeyenlere değil. Ne kare karizata. Arkadaşlar TikTok hesabı açacağım. Açıklamaya koyarım. Açınca yeni videoya koyarım. Üstelik yarın saat sekiz Salı'da, Salı günü yarın bu videoyu yayınlarım. O, çarşamba günü saat altıda yeni video yükleyeceğim. Haberiniz olsun. Ne yükleyeyim biliyorsunuz mu? Ne yükleyeyim? Siz söyleyin. Bugün bunu yükle, yarın bunu yüklesem. Arkadaşlar bu bugün kanalda olur. üç gibi. Şu an saat zaten sabah dokuz. Video çekeceğim diye bir erkenden uyanıyorum. Videoyu çekmeye başladığım an tablet donuyor. Ta yok tablet donuyor derken dokun, hani dok bir yere dokununca bir yere başka yere dokunulmuş gibi oluyor ya, o oluyor. Kapatıp açırken de video gidiyor mu? Onunla uğraşınca da biraz video çekemiyorsun. Oy. Arkadaşlar dediğim gibi gene benim saatlerimi alan bir video. Ben altıdan beri bir video, bir ta, iki tane video çekebildim. Arkadaşlar emeğimin karşılığını alayım ya. Bir, bir like, bir de abone olursanız, siz, bir de tüm bildirimleri açarsanız size çok çok teşekkür ederim. Size çok çok teşekkür ederim. Like attın mı? Abone de oldun mu? Abone olmadan izliyorsan da abone ol. Kanalımız büyüsün. on sekiz abone olduk bildiğiniz üzere. Arkadaşlar şu ben arada sırada yayın açabilirim de, bakın size söz veremiyorum. Arada sırada belki dedim, bak belki söz veremiyorum. Ama yayın açabilirim. Bunu aklınızda tutun. Abone olun. Ne yayın açabilirim? P U B G, P U B G, belki P U B G, belki Brawl Stars. P U B G olmaz da. Neden derseniz evdekiler P U B G oynamamı yasak. Yoksa tablet var ya, tablette doksan F P S alıyorum ben P U B G'de.
Evdekiler izin vermiyor P U B G. Ama siz isterseniz var ya, ben her şeyi yaparım. Annemgilden izinsiz P U B G yükler oyun oyn- oynarım. Bakın gizli. Aramızda kalsın. Among Us şeyler, e, videolar atabilirim. Ama bakın arkadaşlar, P U B G Mobile Lite de atabilirim ama sadece bizimkini öldürüyorlar. Oğlum sen ne ayaksın lan? Ana adama bak, beni öldürdü. La gel. Lan oğlum gelsene. Arkadaşlar videoyu iki dakika bir beş saniyeliğine durduracağım. Evet arkadaşlar, tablet bir şey oldu arkadaşlar, o yüzden kapatıp açmam lazımdı. O yüzden durdurdum videoyu. Oo, gül verdi. Romantik ortam. Romantik ortamı. Arkadaşlar tablet Zula Mobile kaldırıyor mu bilmiyorum ama belki Zula Mobile gelebilir. iki dakikada bakalım. Benim telefonum var o yüzden bir de. Telefon. Zula Mobile. Zula Mobile. Zula. Allah'ım hadi kaldırsın. Yok kaldırmıyor. Üf, niye kaldırmıyor? Hı hı. Neyse, savaşa başlamış bile. Bayıldın sen. Sen birsin abi hayran. O ölüş şeklin var ya. Şu da adam. Hı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Öyle sizi İçin ne yapabilirim yani? Abone olmanız lazım. Yani benim de bir YouTube'dan para kazanayım. Ee, kazanayım ki size yayın yapabileyim. Çekilişler yapabileyim. Arkadaşlar şimdi siz bana abone olun. Ben size çekiliş yapayım. Olur. Siz abone olun. Bakın çekiliş. Çekiliş istiyorsanız Battle Pass, e, Battle Pass P U B G'de, Brawl Pass, Brawl, Brawl Stars'ta istiyorsanız abone olun kardeş. Abone olun. Abone olursanız sizin için bir kıyamız olur yani bizim de. Arkadaşlar öyle şey mi olur ya? Hiç hiç şey açmadan, yayın açmadan olmaz ki. Öyle iyi YouTuber'lığa başlayınca tabii ki de hayır, yayın açmak zorundayım. Açmazsam olmaz. Mal orada sanıyor. Ama ben buradayım. Mal. Düşüp öldü değil mi o? Mal işte. Ben perfect bir de hayalleri. Ben de yak bekameye kaptan tabi. İşim acıdı yine. Sen hangi kalbim benimkinin. Arkadaşlar özür dilerim. Yani şarkı söylediğim için. Arkadaşlar bakın yorumlar açıldı. Harbiden açıldı. Açtırdım yani. Siz yorumlara yorumlarınızı bildirmek için yani güzel YouTuber'lık yapıyor muyum yani böyle güzel videolar atıyor muyum? Onu siz söyleyin diye açtırdım. Arkadaşlar ım, bizim adamlar gidiyor oğlum.
Of. Ama önceki elimi biz ben olabilirim. K kırk yedi alayım. Ok. Yani hepinizi öldürürüm. Arkadaşlar şu P U B G'de iki parmak olarak oynanıyor ya. Dört parmak sayılıyor da iki, iki, bir elinde iki parmağın, bir elinde iki parmağınla oynuyorsunuz ya, ona dört parmak diyorlar ya. Arkadaşlar ben onu beceremiyorum. Harbi beceremiyorum. Cidden. Becersem var ya. Fatih olurdum şimdi de. Fatih Sayar. Adamda ejder şey var. Onun adı Ejder diyorlar ya. Ejder A K M. O adamda. Ha bak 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 şuna bak. Mal. Çok bilmiş. Niye kullanıyorsun? Hayır hayır hayır. Hadi be, gördü. Oğlum ölüyorsun lan. Ölüyor mal ya. Uf. Öldür onu, sana helal olsun. Tövbe estağfurullah. Arkandan gelecek. M P beş. İyi izleyin, arkasından geliyor. Ben biliyorum abi ya. Aha üstte geziyormuş la. Ondaki lükse bak. Vurdu size ölmedim ben. Uf. Çok iyi öldürdü.
Bizim adamı çok iyi öldürdüm be hacı. Size bir A V M şov yapayım ben. Anan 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 anan. Tüm mermiyi harcadım. otuz tane mermi, otuz sekiz. otuz sekiz defa aynısını yaparak bizim mal bayıldı bile. Aman, aman. Of, hepsi benim hatam. Püf, arkadaşlar benim hep hatam hepsi ya. Karnım ağrıyor. Karnım için değilim. Hayır anneciğim. Vay. Nef. Canım çok sıkılıyor, karnım ağrıyor. Ha, tamam. Oha, adama bak.
Arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar iki dakika video görüyorum. Arkadaşlar oyun başlayınca açtım videoyu. Adamlar görebiliyordum. Niye çıkarttınız oradan ya? Üç kişi oynuyoruz. Adamlar dört kişi, biz üç. Oyun alanına düştü. Niye öyle bir şey yaptı o? İki kişi bıraktı oğlum bizi. Beni vuramazsın ki. Beni vur. Ama beni nasıl vuruyor? Nasıl görüyor beni? Geldiler. İki kişi bırak. İki kişi kaldıydı. Hmm, gördüler şunu. <laughs> Neredesin? Görmüyor oğlum, gözün kör. <laughs> Gözü kör. Gözü kör. Gözü kör. Arkadaşlar adamın gözü kör. Ya ölmekten korkuyor ya da gözü kör. Gözü kör. Bence gözü kör. Ula illa ki öleceğim. Yo, şu normal gözü kör olarak değil, oyun oynarken şöyle şuraya bakıyor ya arkadaşlar. Adam burada, bak adam burada ya. Şurada adam, o buraya bakıyor böyle. Adamı görüyor, sıkmıyor. O anlam. Ben de burada yatayım bari. Ben de adamı görüp de sıkmasam mı? Aa, bir baygın. Aa, bir baygın yaptım adamla ben. Lan niye kapattın oğlum? Aç şunu, aç. Arkadaşlar hayır. Öleceğim. Kesin garanti vererek öleceğim diyorum. Başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar. Korkuyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum.
Bildiğin çok korkuyorum arkadaşlar. Düş anasını avradına, düş şuraya. Çok kartalıyorsa ne yapayım ben? Arkadaşlar. Oh. Bir baygın. Ben de böyle bu şekilde ölürüm işte. Ama o kadar dayandım ama ya. Olmaz ki böyle. Hmm. A K alalım. Ondan sonra şundan alalım. Of. Onun silahını alıp da iki kit de bassaydım arkadaşlar öyle şey olmazdı da. İşte. Şunu alıp. Hadi be. Arkadaşlar, arkadaşlar. Niye? Niye ya? Niye? Niye? Ben niye? Ben niye? Ben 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 niye? Anlamadım. Ben ne alaka? Beni niye öldürüyorsun? Ben beni uçakta gördüysen seni gözün kör. Arkadaşlar şu oyun bitsin. Videonun sonuna gelelim. <laughs> Bu da mal. Hepsi mal. Bir mal, mal sürüsü benim, bunların adı benim de değil. Arkadaşlar Free Fire abimle oynasak var ya, adamların içinden geçeriz de abimle oynamıyoruz. Abimle oynasak dünyanın en kral oynayışını yaparız da. Yani klasik maç olan var ya, onda oynarım abimle.
Orada artık dereceli mi oynarız? Ne yaparsak. Ne yapıyor bombacı Melahat? Bomba çekiyor ve ölüyor. Lan atla git öldür. Hele şükür yahu. Heyran. Belehi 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 belehi. Heyran. Şunu alalım. Şundan bir tane de bir tane daha bundan. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Oğlum hepiniz hepiniz noobsunuz. Hepiniz noobsunuz arkadaş. Ya abi sıkıyorlar sıkıyorlar. Sık lan. Uf. Mal herif ya. Öbürü de A F K. <laughs> Öbürü de A F K harbi. Uf, uf. Mal ne yapıyorsun mal? Mal ya. Uf mal. Arkadaşlar ben böyle mal görmedim. Ben ya böyle mal takım görmedim. Şuna bak ya. dört kilo var ama oynayışı yok. Bu kadar. Hmm. Şuraya çıkacağım ama şurası var ya. Şura bak şura. Şu şu. Bak şuraya çıkacağım. Gitmiyor la kurşun. Bak şu çizginin oldu, şuraya çıkacağım. Hadi. Vuralım bakalım. Bayağı peşinden geliyor senin var ya. Çok severim ben. Senin gözün kör. Şurada bak vuracaktım onu vuramadım işte. Bizim adam bayıldı. Bizim adam mal bayıldı. Hepsi öldü anana.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.